Merhaba çocuklar. Bazen iki farklı kelime bir araya gelir ve birleşerek yeni bir kelime oluştururlar. İşte biz bunlara birleşik kelimeler diyoruz. Ata, Türk. Birleştirelim. Atatürk. Ayak, kabı. Birleştirelim. Ayakkabı. Deniz, kızı. Birleştirelim. Deniz kızı. Baba, anne. Birleştirelim. Babaanne. Hanım, eli. Birleştirelim. Hanım eli. Kar, topu. Birleştirelim. Kar topu. İşte bu kadar. Ak, ciğer. Birleştirelim. Akciğer. Saman, yolu. Birleştirelim. Saman yolu. Kızıl, ırmak. Birleştirelim. Kızılırmak. Kolaymış değil mi çocuklar? Sivri, sinek. Birleştirelim. Sivrisinek. Çanak, kale. Birleştirelim. Çanakkale. Anne, anne. Birleştirelim. Anneanne. Gece, kondu. Birleştirelim. Gece kondu. Yap, boz. Birleştirelim. Yap boz. Bu konu çok kolay. Huzur, evi. Birleştirelim. Huzur evi. Yüz, üstü. Birleştirelim. Yüzüstü. Deve, kuşu. Birleştirelim. Deve kuşu. Rüzgar, gülü. Birleştirelim. Rüzgar gülü. Gün, aydın. Birleştirelim. Günaydın. Deniz, altı. Birleştirelim. Denizaltı.
Kara, yolu. Birleştirelim. Karayolu. Çek, yat. Birleştirelim. Çek yat. Pamuk, kale. Birleştirelim. Pamukkale. Harika gidiyorsunuz çocuklar. Fener, bahçe. Birleştirelim. Fenerbahçe. Gök, yüzü. Birleştirelim. Gökyüzü. Dolma, bahçe. Birleştirelim. Dolmabahçe. Beşik, taş. Birleştirelim. Beşiktaş. Galata, Saray. Birleştirelim. Galatasaray. Demir, baş. Birleştirelim. Demirbaş. Aferin çocuklar. İlk, öğretim. Birleştirelim. İlk öğretim. Kel, oğlan. Birleştirelim. Keloğlan. Semiz, otu. Birleştirelim. Semizotu. İlk, okul. Birleştirelim. İlkokul. Orta, okul. Birleştirelim. Ortaokul. Sırt, üstü. Birleştirelim. Sırt üstü. Baş, parmak. Birleştirelim. Baş parmak. Baş, kent. Birleştirelim. Başkent. Aşçı, başı. Birleştirelim. Aşçıbaşı. Baş, hekim. Birleştirelim. Başhekim. Köpek, balığı. Birleştirelim. Köpek balığı. Yanar, dağ. Birleştirelim. Yanardağ. Ay, çiçeği. Birleştirelim. Ay çiçeği. Ana, yasa. Birleştirelim. Anayasa. Süpersiniz. Bal, kabağı. Birleştirelim. Bal kabağı. Göz, bebeği. Birleştirelim. Göz bebeği.
Deniz, atı. Birleştirelim. Deniz atı. İşte bu kadar çocuklar. Aferin hepinize. Hoşça kalın.